Hoşgeldiniz arkadaşlar. Ben Aspect. Yeni bir videodan hepinize merhaba. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bazı nedenleri var bunun. Yaz tatili de girdi ve video çekmeye karar verdim. Umarım hoşunuza gider. İyi seyirler. Şimdi maça girmeden önce grafikleri düşe alayım. Yoksa bayağı bir kasıyor. Kontrol edilsin. Sebeplerini merak ediyorsunuzdur. Merak edenleriniz vardır ya da öyle diyeyim. Yani birkaçınız. Ya, üniversiteye başladım bu yıl. Hazırlık dönemim vardı. O yüzden vakit bulamadım. Evde olmadığımdan dolayı da video çekemedim. Bunun 2-3 sebebi var yani. Bu yüzden yaz tatili girdi. Yani okul yok. Ben de kafa dağıtmak için video çekmek istedim. Sıralı maçımıza girelim. Ya free orman yapmak istiyorum aslında. Bayağıdır free oynamıyorum. Özledim. İnşallah orman kalır bize diyelim. Şu an sesim nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Bayağıdır video çekmiyorum çünkü. Bir kusur varsa affola.
Lütfen
İnşallah siz de iyisinizdir. Ve takımı Harley banla diyor. Maçları olmayan oyuncular attı. Neden böyle bot attı anlamadım.
Düşman kahraman yasaklıyor.
Epic ligindeyim. Uzun süredir oynamıyordum. Epic atmış beni. Bakalım. Elimiz de soğuk ama oynarız ya.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Oo, oranımız 51. Güzel.
Düşman kahraman yasaklıyor.
Her zaman öyle kalacağım.
Hanzo banladılar ve Mia alacaklar büyük ihtimal.
Takımın kahraman seçiyor.
Bu ligde genelde böyle yapıyorlar da. Hanzo banlayıp Mia alıyorlar.
Düşman kahraman seçiyor.
Bakalım. Dyrroth'la Karina bana hayatta orman salmaz.
Rüzgarlar gibi özgür.
Müzik sesi nasıl geliyor ki acaba? Şu an merak ettiğim soru bu. İnşallah sizi rahatsız etmiyordur. Rahatsız ediyorsa kusura bakmayın. Sesleri biraz kısabilirsiniz.
Kahramanını seç.
Kaç maçım var kardeşim? Suikastıyla toplam 179 maçım var. Hadi 200 de. Neyse. Feed'im yazdı. Türkçe bildiğini sanmıyorum kanka. Şimdi ben gidip bunu alırsam oranımız gider. Bak Esmer'e salarım.
Gökyüzü anlatır her şeyi.
Esmer iş yapar.
Düşman kahraman seçiyor.
Esmer sola gitsin.
Şövalyelik öldü ve ben onu canlandıracağım.
Tank kim diyor. Bir dakika, tank bana mı kaldı? Ha. How? İlk videodan tank oynamak istemiyorum ama ben ya. Bir Freya'mız vardı.
Kahramanını seç.
Kardeşim sola salar mısın? O da sola almış. O tank yapmayacak.
Nana'yla arkadaş olmak istemez misin?
Ha bu fitleyecek. Tank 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 diyor. Kardeşim. Tik mi çekeyim? Bana lazım diyor. Ulti fiske yapamıyorum ki ama. Videodayken kasıyor, olmuyor. Aldım.
Şerefimiz için.
Düşman kahraman seçiyor.
Al bir fiziksel hero da.
İblisler kanlarıyla yıkanacak.
Çok güzel.
Işık bize doğru yolu göstersin.
Nice. Hay bakalım. Bizim Nana fit. Yani %100. Kendi de yazdı zaten. İşte Epic'te böyle oyuncular var arkadaşlar. Şu Epic'i geçtiniz mi rahatlıyorsunuz. Epic Ligi kanser. Karşıya Allah'tan Arap falan atmış. Amblemi yok. Alucard'ın fiziksel var. Badank'ın fiziksel var. Clint'in de. Bakalım Epic Ligi ilk maçımız. Kanser olmadan çıkabilecek miyiz?
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
İnancımız her karanlık.
Aydınlatacak.
Zırh botuyla başlayalım. Franco gelir mi bilmiyorum.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Karina'ya büyü ne kanka, açıklasana. Bakayım diyeceğim şimdi Franco gelecek.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Bu ne girmiş? Tamam.
Biz masumların kalkanıyız.
Bizim görevimiz o değil. Şimdi bir alev atışını alır mıyız? Atmadı. Karina neredesin?
Ey imparatorluk!
İlk kan.
Kile gitmiş.
Toplan.
Kardeşim buraya gelir misin?
Toplan.
Almamız gereken bir şey var burada. <laughs> Şşt, alo.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Oyun kasıyor videodayken ya.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Gençler giriyor muyuz? Badank var. Nana pasifim var, niye o tarafa gidiyorsun?
Düzeninin öncüsü olarak
Geri çekil.
Nana.
Geri çekil.
bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirası.
Nana'nın canı sıkılıyor.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Çık kardeşim çık. Esmer 4 ölmüş.
Geri çekil.
Asla saklanmaz.
Esmer alırsın onu.
Geri çekil.
Ben çıkayım. Öldü o.
Bahsedilemez.
Alırsın onu.
Kuleniz yıkıldı.
Nice.
Düşman katledildi.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Ayaz başlayalım.
Seri katil.
İnşallah sesler güzel geliyordur ya. Müzik de açık şu an. Hem oyun sesi hem benim sesim. Karina'yı koruyacağım diyeceğim. Girmedi. Kardeşim ne haber? Ne yapıyorsun? İşte hayırdır? Esmer gitti.
Savaş yalnızca acı getirir.
Bir Turtle'da duralım. Şimdi Moskova bana laf edecek değil mi? Şu Moskova'yı ben bir susturayım. Niye yanıma gelmiyorsun diyecek Epic Ligi. Turtle aşağıda çünkü kardeşim. Gelemeyeceğim. Biraz geride dursaydın ezilmeseydin Fanny'de.
Kuleniz saldırı altında.
Allah Allah.
Biz ışık düzeninin Kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Kule vermiş sadece ya. Ölmemiş aslında.
Kana susamış.
O da güzel. Beni çekme. Beni sattılar. Çok güzel sattılar. Çok güzel. Moskova bak bak bak. Canı full nerede? Ay, ay. Ben adamlara oyun yapacağım. Adam gelmiş çıkıyor arkamdan. Adamlar da bana girdi aldı.
Dökülmediği yerde zaferden bahsedilir.
Enti. Franco'nun ultisi var. Ben bozmaya gideyim şunu.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Saldır. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Durdurulamıyor. Düşman düştü. 3 attı.
Fight bizdeydi. Ama isteyerek kaybettik.
Biz masumların kalkanıyız.
Ben Moskova'nın ayak uyduramıyorum Moskova'ya. Ne yaptığını anlayamadım. Karakterinin gücünü bilmiyor. Turtle'a doğru gideyim ben ya. Şu Ayaz bir gitse de. Aldık orayı. Erken girdiniz ama. Franco çeksin de göreyim ben. Ne dedim ben?
Düşman katledildi.
Bir çıkın. Şu ile yakalanmayın. Seri Turtle. Ya. İlla fight ya.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Alev atışını aldım.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Franco'nun ultisi dönmüş müdür ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Moskova Clean'de nasıl dövülebilir ya? Karınacığım canın az. Alucard gelecek.
Hiç büyük bir savaşçı.
1 Q 1 W.
Toplan.
Kuleniz saldırı altında.
Hayır, bana atma ultiyi.
Kuleniz yıkıldı.
Turtle.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Alo. Turtle'ı unuttular ya.
Ezip geçti.
Şimdi ben girsem öleceğim. Oyun da kasıyor.
Savaş yalnızca
Ben base atayım ya, oyun kasıyor. Bu ne biçim kasma ama ya.
Rakipsiz.
Alo. Ben video çekemeyecek miyim telefon?
gerçek bir şövalye
Geri çekil.
İzin verir misin?
demez.
Saldırsana. Ama ben oraya girsem 2 kill'imiz vardı ya. Şimdi
Geri çekil.
pasifi ölecek galiba. Tam ölmedi. Ayaz çıktım. Başka ne çıksam? Antik çıkayım ya şunu.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin
Oraya hiç giremem. Vuracak hal yok.
Takımın bir kule yıktı.
inanışımız her kadın.
Geri çekil.
Esmer aldım burayı. Hayır.
Yardımına gerçek bir kahraman gelir.
Efsanevi.
O Esmer için geldim. Ama Esmer de gerisinin inşallah devamını getirir. Clint. Clint al Clint'i. Hadi. Hadi. Kalkanı döndü. Çok iyisin. Çok
Efsanevi. Buraya kadar.
güzel. Ya Moskova'da kule açmaya başlamış. Allah'tan. Allah'tan. Öldü sandım.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Maşallah dediğimiz 2 saniye yaşamıyor diyecektim. Allah'tan ölmedi. Minyon geliyor buradan. Gençler minyon.
Beklentiler bir gün yerine getirilir.
Alo.
Kuleniz saldırı altında.
Esmer'cim al bunları al. Tamam.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Video 13 dakika oldu şu an. Birazdan kendi kendini kapatacak. Telefonun özellikleri maşallah.
Naralarıyla birlikte ileri!
Çok iyi, çok iyi. Ya hayır. Gençler daha ne yapayım? Bak telefon kasarken yapıyorum bak bunları.
Takım arkadaşın katledildi.
Telefon kasıyor. Tamam, fiskesini aldım.
2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Bir söyler misiniz? Oo. Bizim takımda güzel. Hasar yok. Videoyu durdurup tekrar mı başlasın?
Geri çekil.
Beklemediğim bir anda donarsa kapandığını <laughs> unutabilirim.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir iradenizi bükemez.
Vallahi her zorluğa rağmen oyun oynuyoruz şu an.
Toplan.
Şimdi Veil orada, şey orada. Çok güzel pozisyonda kasma be. Ultisini kesmeyelim diyorum yani. Gençler vuracaksınız mı? Getiri önünüze serdim, daha vurmuyorlar ya.
Katil.
Harbi salaklar ya. Ya pardon.
Buraya kadar.
Öyle öyle.
Düşman 2'de 2 attı.
Clean'den. Evet.
Düşman 3'te 3 attı.
Moskova sende bir kişi var büyük ihtimal. Aç orayı.
Takımın bir kule düşman kana doymuyor. Saldır.
Aynen Moskova troll doğru. Tam Badank geliyor. Çık.
Geri çekil.
Badank geliyor. Doşlaman lazım onu. Öldü. Öldü.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Can çalması var bayağı. Dur. Alır mı? Al. Al onu. Al onu. Bir yumruk atacak şimdi değil mi?
Düşman katledildi.
Helal.
Geri çekil.
Ben sana o kuleyi açtırmam kardeşim.
Kuleniz saldırı altında.
Yok yok.
Düşman kendini aştı.
O kuleyi açtırmam. Kuleyi de biz istiyoruz ya. Ben sana ne çıkacağım şimdi ben ya. Şu yansımaya bakalım, kritik çıkmış mı?
Vatanı savunmak gerçek
Kuleniz yıkıldı.
Kritik çıkmamış.
şövalyelerin görevi.
Ama kritiğe gidiyor. Gerek yok buna. Ben bir ölümsüzlüğümü alayım. Oyun kasıyor.
Acılar ve kayıplar zafer için.
Ben videoyu burada durduruyorum. Tamam. Kasmayı görüyorsunuz ya. Bu ne ya?
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Giremiyorum ki.
Düşman kendini aştı.
Geri çık. Geri çık. Ben giremiyorum.
Geri çekil.
Acayip kasıyor. Ay, ay, ay.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Ayarlar da en düşükte. Daha ne yapmamı istiyorsun oyun? Bak kasmaya bak. Bu ne?
Düşman lordu katledildi.
Lord'a bile gidemedim ya. Bak kasma.
Her şey imparatorluk için.
Kasma. Lütfen.
Düşman ezip geçiyor.
Çıkın.
Geri çekil.
Çıkın.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Acayip kasıyor. Düzelmezse kaybedeceğiz bu arada. Benim güzel toparlamam lazım. Çık.
Bu ceket
Çık.
Geri çekil.
bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bu kasmayı da toparlarsam artık.
Düşman ezip geçiyor. Düşman aman vermiyor.
Hasara bak. Toparlayamayacağım biliyordum ya. Denedim en azından.
Kuleniz saldırı altında.
Şimdi mi düzeldin yani?
Kuleniz yıkıldı.
Ya gerçekten şimdi mi düzeldin?
Kuleniz saldırı altında.
Alucard sal beni.
Kuleniz yıkıldı.
Ya Clint çok kastı ya. Moskova senin yüzünden kaybettik kanka. Doğru. Bana ADC salsak keşke.
Üst kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Kestim mi onu?
Düşman aman vermiyor.
Ultiden çıkarayım dedim de.
Üst kuleniz saldırı altında.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Oğlum son 3 dakikadır oynayamıyorum ya. Kasmaya bak. Alo güzel. Şşt, şşt. Bu ne ya?
Buraya kadar.
Nana.
Düşman katledildi. Saldırı altında. Düşman katledildi.
Tamam. Kasma, kasma. Alo. Kasıyor da inşallah telefon kasıyordu, benim ses kasmıyordur. İğrenç bir görüntü olur.
Biz masumların
Kulaklarınız kanayabilir. Blue'da büyük ihtimal bu.
ışık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Esmer çok öndesin. Clint seni yamultur.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Tamam çık. Çık.
Düşman katledildi.
MS girdi bu sefer de. MS görüyorsunuz mu? 285. Hayır hayır. Oy son anda.
Geri çekil.
Beni oradan çekmeye çalışacak. Akıllıya bak.
Düşman katledildi.
MS'im varken çekecektin kardeşim. Geldiler.
Toplan.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Turtle zaman değil.
Toplan.
ADC'miz ebes şeyin nikahında. Arkadaşının nikahında. Video çekerken ben. Gelsene Clint. Badang geliyor.
Takımın lordu katletti.
Sentiler bir gün belini bükebilir.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Ne güzel girdim be. Alın artık hepsini.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Lord da var. Bunları bir hızlandırayım. Badang tutmasın.
Zafer naralarıyla birlikte
Ben öldüm. Ölmemişim. Güzel. Badang öldü. Öldü öldü.
Takımın bir
Vur bir tane.
düşman katledildi.
Bu canla geleyim mi illa ya?
Takımın bir kule yıktı.
Kasma lütfen, kasma. Vur vur vur.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Aa, o canla yapabileceğimin maksimumunu yaptım. Bizimkiler güzel satıyor. Karını alırsın hepsini. <laughs> Yok etti adam.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Düşman 2'de 2 attı.
Sat sat sat. Beyze gir Beyze. Beyze gir kardeşim.
Düşman 2'de 2 attı.
Ay ay. Ya sabır ya sabır. Telefonum kasmasa daha güzel şeyler olabilirdi. Lost in Sky. Güzel bir şarkı bakayım. Oğlum telif şarkılar giriyor buraya. Nasıl? Buraya telif şarkı nasıl girebiliyor? Aha, yine girdi. Şu an hangisi çalıyor? Griffo. Squad. Griffo Squad'dan sonra 3-4 tane telifsiz müzik var.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Tamam. Guardian Military çıkayım.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Bunların V ile oturmaması lazım. Ne çıkmış bir bakayım.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Lord var 30 saniye sonra. Aa, Esmer. Esmer'le ben tanklarsak tanklarız.
Geri çekil.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Moskova çekilme. Moskova orada olduğunu biliyor. Moskova.
Geri çekil.
Canmaz.
Toplan.
Tek yiyecek bu ya. Hemen ölümsüzlük kaldı güzel.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı.
Hayır hayır, beni tutma, beni tutma.
Geri çekil. Buraya kadar.
Beni tut. <laughs> Bizim takım nerede?
Katledildi.
Yok. Öldü. Esmer tek başına oynuyor. Esmer oraya alırsan helal olsun. Alamazsın, imkansız ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Kimden hasar yedim? Veil'den yedim. Şu Athena çıkayım ben bir tane.
Saldır.
Büyük ihtimal kaybedecek gibi duruyoruz. Yani hasarımız yok. Moskova vurmuyor ki.
Geri çekil.
Gıdıklıyor. Alsın pençesi var adamda şu an. Karşıda Ayaz var. Ne gerek var? Değiş yani. Bitmeyen savaşta çıkmışsın. Hayır, Ayaz varken yani ne işe yarıyor?
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Lord'dalar. Şu kuleyi vermeyeyim de ben.
Savaş yalnızca acı getirir.
Karina yaptık mı o sporu? Ya hayır ya. İtme işte. Karina. Ben öldüm.
Seri katile bağladı.
Çalar mısın?
Düşman katledildi.
Çok güzel. Esmer çaldı. Esmer girme oraya. Esmer girme oraya. Girme oraya.
İki attı. Geri çekil.
Moskova görüyorsunuz mu? Bak bak. Bak Moskova. Maçı Moskova yazıyorum. Güzel. Çık kardeşim, oyundan çık. AFK kal. Aynen. Aynen öyle kardeşim. Aynen.
Düşman seri katile bağladı.
Evet ya, AFK kal. Bir kıpırdadın sen. Ayıp yani.
Kuleniz saldırı altında.
Evet evet. Güzel kaybettik. Güzel bir video diyor. Bayağı kastı. Ama güzel oynadığımı düşünüyorum. İyi oynadığımı düşünüyorum. Yani elimden geleni yaptım bu kasmayla. Allah kimsenin başına böyle Moskova'lar, böyle ADC'ler vermesin. Hoşça kalın diyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Epic'im hala. Epic Ligi güzel bir lig. Kanser bir lig. 19 asistim var. Güzel lig. Karinamız da oynayamadı. <sighs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.